Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere HP'nin Pavilion serisinin gaming bir laptopunun termal bakımını artık batarya değişimini yapacağız. Video çekmek sonradan aklımıza geldi. Ben bataryamızı çıkartıp yeni bataryamızı takmıştık. Eski bataryamızı da şurada getirelim. Yeni bataryamız, bu eski bataryamız. Bu da orijinal HP. Şişme vesaire yok ama 2019'da alınmış bir bilgisayar. Düzensiz şarj sonucu batarya şarj almayı kesmiş. Şimdi videoya geç başladık. Termal bakımı yaparken aklımıza geldi çekmek. Neyse, zaten kapağı çıkartıyoruz. Bu parçamız burada. Bundan önce şu parça burada. Buradaki vidalarımızı söktük. Şimdi buradaki vidalarımızı sökeceğiz. Şimdi bu kapağı kaldırırken anlayacaksınız. Sadece izleyelim artık. Acayip derecede vidası var makinenin.
Şimdi böyle bir kolaylık sağladı bize. Boşu boşuna fanların soketlerini çıkartmamıza gerek kalmadı. Üstteki kabloyu çıkartacağız. Zaten bunları da çıkartmamız gerekiyordu. Süpürmemizi yapacağız fanların. Çıkan modelse yağlamasını da yaparız. Tozlarımızı alacağız. Macunumuzu sileceğiz. Yeni macunumuzu süreceğiz. Evet, işlemimiz tamamlanacak. Evet, macun kurumuş. Biz sökmeden önce tozunu almıştık. Şu şekilde. Evet, şimdi yine alalım. Direkt tek tek 18 volt dikey şarj süpürgemizi kullanıyoruz. Evet, fanlar çıkan modelden değil. Şöyle bakın. Bu şekilde detay temizliğini yapıyoruz. Ya çok kötü durumda değil. Temiz bir evde kullanılmış anlaşılan. Ve cihazlar gördük. Daha 2-3 senelik olduğu halde acayip tıkanmış durumdaydı.
Evet. Macunumuzu temizleyelim. Pedlerimizin durumu güzel. Pedlerimize dokunmayacağız. Ben size burada işin püf noktasını göstermek için video çektim. Boşu boşuna bunları çıkartıp buradaki bağlantıları sökmeyle uğraşmanıza gerek yok. Bu şekilde hem daha detaylı temizlik yapmış olacağız. Yapacaksınız. Evet. Şimdi macunumuzu süreceğiz. Bu kadar macun yeterli oluyor. Evet. Şimdi fanımızı burada takalım.
Evet arkadaşlar, uzun bir video olmasına gerek yok. Bundan sonra söktüğümüz gibi toplayacağız. İşlem bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.